Merhaba dostlar, ben Erol. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Poco X yedi Pro gerçekten alınır mı? Bütün deneyimlerim, ısınma testi, kamera testi, bunun yanında oyun testi gibi bütün deneyimlerimi sizlere aktarmaya çalışacağım. Batarya verimliliği hakkında da konuşmaya çalışacağız. Şimdi öncelikle telefonun fiyatı on dokuz bin T L bantlarına dolaşıyordu ama şu an on dokuz bin T L'ye satılan Poco X yedi Pro'nun maalesef ki stokları bitti ama ben yenileyeceklerini düşünüyorum, tekrardan gelecektir. Öne çıkan özelliklerine baktığımız zaman işlemcisi gerçekten çok çok güzel. Ekranımız burada gerçekten kaliteli ve süper özelliklerle birlikte geliyor. Bataryası gerçekten büyük ve hızlı bir şekilde şarj olurken kamera kısmında çok yüksek bir atılım yapamıyor ama bu saydığım üç yerde gerçekten güzel özellikleri bizlere verebiliyor. Şimdi dış tasarım olarak baktığımız zaman eğer ki sarı modelini alırsanız burada kauçuk yani deri görünümlü bir malzeme var. Eğer ki bunun dışındaki modelleri alırsanız arka tarafımız cam görünümlü plastik, yan taraflar ise dikey olacak şekilde metalik görünümlü plastik olarak geliyor. Ayrıca telefonumuzun ağırlığı yüz doksan beş gram ve sekiz nokta yirmi dokuz milimetre ise bir kalınlığı bulunuyor. Elde tutarken rahat bir şekilde tutabiliyorsunuz ama verdiği hissiyat çok çok iyi değil, çok çok kötü de değil, ortalama derece bir hissiyat verebiliyor. Şimdi buradan ekran kısmına hızlı bir şekilde can atarak geçmek istiyorum. Çünkü gerçekten kaliteli bir ekranı bulunuyor. altı nokta altmış yedi inçlik AMOLED bir ekranı var. yüz yirmi hertz destekliyor. Sürekli açık ekran desteği de bulunuyor. Ama bu on saniye kadar sürüyor, haberiniz olsun. Burada üstün teknolojiler olan H D R on Plus, Dolby Vision gibi destekler bulunduğu için ekrandan video izlerken en kaliteli şekilde bunları izleyebiliyoruz. D C I P üç renk uzaylının tamamını kapsayabiliyor. Ayrıca de D C I Dimming özelliği bulunuyor. bin dokuz yüz yirmi hertz P W M Dimming ile de birlikte gözlerimizi ekrana çok baktığımız zaman yormuyor. Artı olarak da eliniz ıslaksa direkt ekrana dokunduğunuz zaman yine algılıyor. Bu da gerçekten mükemmel bir özellik. Özellikle kışın bu telefonları kullandığınız zaman yani telefonun ekranı bayağı sapıyordu. Bu özellik sayesinde ekranı direkt algılayabiliyor. Ayrıca maksimum üç bin iki yüz nitlik parlaklığı bulunuyor. Bu da en güneşli havalarda bile ekranı rahat bir şekilde görebilmenize olanak sağlayacak. Corning Gorilla Glass yedi i camıyla da birlikte korunuyor. Bu da yapılan testlerde internette gördüğüm kadarıyla yine dayanıklı diyorlar. Yani ben şu an bir düşürme testi vesaire yapamadım ama telefonun ekranının dayanıklı olduğunu söylüyorlar. Genel hatlarıyla birlikte baktığımız zaman ekran kısmında hiçbir şey eksik değil. Tamı tamına on üzerinden on bir ekran olmuş. Ha, iki K'lık çözünürlük getirebilirlerdi ama bu telefon modelinden bunu beklemezdim zaten. bin seksen p'lik çözünürlük bizlere her türlü yetiyor. Batarya kısmına geldiğimiz zaman burada altı bin miliamperlik batarya var. Şimdi altı bin miliamper batarya ile ortalama olarak yani şunu söyleyeyim size, ekran süresini vereceğim. Yoğun kullanımdaki ekran süresini. sekiz saatlik bir ekran süresini oyun, Instagram, işte Google'la gezme gibi bir süreyi sekiz saat olacak şekilde verebiliyor. Ayrıca bu batarya sayesinde normal bir video açarsanız orta parlaklıkta yirmi saatlik bir video deneyimi elde edebiliyorsunuz. Bunu kendim test etmedim. İnternetten çekip de aldım. Ayrıca çift hücreli batarya sayesinde doksan wattla şarj etseniz bile batarya sağlığı hemen düşmeyecektir. Bunun da en büyük nedeni bataryasının ayrılması ve bunun sayesinde uzun yıllar boyunca pil sağlığınız hemen hemen düşmeyecektir. doksan watt'ta ne kadar hızlı şarj oluyor? Ortalama olarak sıfırdan yüze kırk iki dakika içerisinde şarj oluyor. Bu da gerçekten mükemmel bir değer. Zaten kutusundan şarj adaptörü ve U S B Type-C ara kablosu çıkıyordu. Girip de farklı bir şey almanıza gerek kalmıyor. Kutusuna da birazdan zaten değineceğiz. Genel hatlarıyla da birlikte bataryasından ben kesinlikle memnunum. Yani bir günüm rahat bir şekilde çıkartabiliyor. Hızlı bir şekilde şarj olabiliyor. Ayrıca pil sağlığı da uzun yıllar boyunca düşmeyeceği için bu telefonun bataryasına yine on üzerinden on verebilirim. Kablosuz şarj destekleri gibi destekler de maalesef ki bulunmuyor. Şimdi gelelim kamera kısımlarına. Arka tarafta iki tane kamera sensörü var. Normalde üç tane kamera sensörü olurdu. Ama iki tane kamera sensörü olması bence bir eksi mi? Kesinlikle değil. Makro çekim kamerası yok. Geniş açı ve normal çekim kamerası var. Ayrıca tasarım olarak da iPhone on altıya benziyor ve bence tasarım olarak gerçekten müthiş durmuş mu? Bence güzel durmuş. Yani telefon en azından dışarıdan baktığınız zaman premium bir hava yaratıyor diyebilirim. Ayrıca burada ana kameramıza geldiğimiz zaman elli megapiksel değerinde ve f bir nokta beş diyafram açıklığına sahip bir kamera sensörüyle birlikte geliyor. Bu kamera sensörümüzün modeli Sony'nin I M X sekiz yüz seksen iki modeli. Bu kamera sensörüyle birlikte gündüzleri çektiğiniz fotoğraflar ve videolar kesinlikle yeterli. Güzelce bunları çekip Instagram'da, WhatsApp'ta ya da galerinizde tutabilirsiniz ve gerçekten güzel kayıtlar ve çekimler yapabiliyorsunuz. Ayrıca kamera sensörümüzün boyutu sıfır nokta beş inç civarlarında. Yani evet, küçük bir kamera sensörü ama diyafram açıklığı düşük olduğu için ışıkları biraz daha fazla alabiliyor. Geceye geldiğimiz zaman fotoğraflarda yine yeterli. Gece moduyla birlikte yine destekliyor ve güzel fotoğraflar çekebiliyor. Videoya geldiğimiz zaman ise eğer ki çok ışıklı bir ortam yoksa maalesef ki güzel videolar çekemiyorsunuz ama güzel ışıklı bir ortam varsa yine güzel videolar çekebilmenize imkan sağlıyor. Videodan bahsetmişken O I S desteği var. Yani optik görüntü sabitleyicisi bulunuyor. Bunun sayesinde titreşimleri olabildiğince engelleyebiliyor. Peki bu telefonda nasıl çalışıyor? Eğer ki çok tempolu koşmazsanız videolarda titreşimleri engelleyebiliyor. Ama koşarsanız maalesef ki videoda bunları biraz görebiliyorsunuz. Geniş açı kamerasına da geldiğimiz zaman burada sekiz megapiksel değerinde f iki nokta iki diyafram açıklığına sahip olarak geliyor. Bu da gündüzleri eh diyebileceğim şekilde yine idare edebiliyor. Ama geceye geldiğimiz zaman kesinlikle vasat, yani güzel bir geniş açı kamera olduğunu söyleyemem. Fotoğraflarda yine çekebiliyorsunuz ama videolar kısmında çok çok yüksek performans vermiyor. Arka tarafta ayrıca H D R on bit log kayıtlar ve H D R on plus kayıtlar yapabiliyorsunuz. Bunun sayesinde ekranda bunu desteklediği için özellikle geceleri videolar çekerken yine biraz da olsa ışıklı bir ortamdaysa güzel videolar çekebilmenize imkan sağlıyor. Arka tarafta dört K'da altmış F P S desteği, bin seksen p'de ise dokuz yüz altmış F P S slow motion desteği bulunuyor. Genel hatlarıyla da birlikte ana kamera sensörünün bence yeterli olduğunu söyleyebilirim. Ön kamera kısmına geldiğimiz zaman Yani burası biraz zayıf kalıyor bana göre. Çünkü gündüzleri ne kadar idare etse de geceye geldiğimiz zaman sulu boya, pastel boya, işte aklına geleceğiniz bütün boya efektlerini sizlere yaşatabiliyor. O yüzden çok fazla ön kamerasına ısınamadım. Özelliklerine de baktığımız zaman yirmi megapiksel değerinde ve f iki nokta iki diyafram açıklığına sahip olarak geliyor. sıfır nokta yirmi beş inç civarlarındaki bu kamera sensörü OmniVision'ın O V yirmi B modeli olarak önümüze sunulmuş. E I S desteği bulunuyor. Titreşimleri evet güzel bir şekilde engelleyebiliyor. Maksimum olarak da bin seksen p'de otuz F P S videolar çekebiliyorsunuz. Yani dediğim gibi ana kamera sensörü güzel ama ön kamera sensörünün çok çok güzel olduğunu maalesef ki burada söyleyemeyeceğim. O yüzden alırken ön kamera sensörünü ne kadar kullanıp kullanmadığınızı da biraz düşünün. Ona göre bu telefonu alın. Şimdi gelelim işlemci kısmına. Herkesin merak ettiği bazı sorular bulunuyor. Bu telefonun işlemcisi nasıl bir performans veriyor? Oyunlarda yüz yirmi F P S desteğini verebiliyor mu gibi sorular var. Şimdi öncelikle işlemcimiz Dimensity sekiz bin dört yüz Ultra. Bu işlemci AnTuTu kısımda bir milyon altı yüz bin puanları alabiliyor. Geekbench altı testlerinde ise tekli çekirdekte bin beş yüz yetmiş puanları, çoklu çekirdekte ise tam olarak altı bin puanı alabiliyor. Ayrıca U F S dört nokta sıfır depolama biçimi, L P D D R beş X RAM tipi, sekiz gigabayt minimum RAM, iki yüz elli altı gigabaytlık depolama alanı ile birlikte telefonu alabilirsiniz. Maksimum frekansımız ayrıca üç nokta yirmi beş gigahertz, transistör arasındaki mesafe ise dört nanometre. Şimdi Erol artık gel diyorsun hani şu oyun testlerine. Oyun testlerine geldiğimiz zaman öncelikle P U B G'de en düşük ayarları aldığınız zaman yüz yirmi F P S desteğini veriyor. Evet, veriyor. Bunun sayesinde de oyunlarınızı gerçekten akıcı bir şekilde oynayabiliyorsunuz. En yüksek ayarları aldığınız zaman ise P U B G'de altmış F P S desteğini alabiliyorsunuz. Genshin Impact'a geldiğimiz zaman ise bunda da yine yüksek ayarlarda altmış F P S desteğini bizlere verebiliyor. Ayrıca içerisinde bulunan Wild Boost üç nokta sıfır yapay zekalı uygulaması sayesinde burada yedi yüz yirmi p'lik ya da bin seksen p'lik bir oyun varsa bunu bir buçuk K'lık çözünürlüğe çıkartabiliyor. Ayrıca oyun oynadığınız zaman sallıyorum ki bir saat oyun oynadınız. Bataryadan normalde bin beş yüz miliamper batarya çekmesi gerekiyordu. Bu teknoloji sayesinde bin üç yüz miliamperlik batarya çekiyor. Yani telefonunuzun bataryasını oyunlar kısmında biraz daha az harcıyor. Son olarak da oyunlarda stabil F P S yakalayabilmenize de imkan sağlıyor. Böyle artı özellikleri de bulunuyor. Bunu da zaten telefonu test ettiğiniz zaman, yani elinize bir alıp oyun oynadığınız zaman kesinlikle hissedebiliyorsunuz. Buna ek olarak da ısınma konusunda da çok fazla ısınmıyor. Yani elinizi kesinlikle yakmıyor. üç D Ice Loop soğutma sistemi sayesinde gerçekten güzel bir şekilde telefonu soğutabilmişler. Çok çok uzun süreler boyunca oynamadığınız sürece telefon kolay kolay ısınmıyor. Ama yazın az bir şey de olsa ısınacağını düşünüyorum. Özellikle elimizi bir tık da olsa yakacaktır. Ayrıca şunları da söylemek istiyorum. Telefonumuzda yapay zeka desteği bulunuyor. Bunun sayesinde belli başlı yapay zeka özelliklerini kullanabiliyorsunuz. Ama çok yüksek bir yapay zeka yok. Bazı uygulamalardaki yapay zeka özelliklerini kullanabilmenizi imkan sağlıyor. HyperOS iki nokta sıfır arayüzüyle de birlikte akıcı bir şekilde telefonu kullanabilmenizi imkan sağlarken batarya kısmında ise gerçekten güzel bir koruma ile birlikte geliyor. Burada batarya bin kere şarj etseniz bile yüzde doksanlık pil sağlığına maksimum olarak düşebiliyor. Genel hatlarıyla da birlikte buraya kadar her şey güzeldi. Tek eksi kısmı geniş açı kamerası ve ön kamerası. Bunun yanında diğer özelliklerinin bence yeterli olduğunu düşünüyorum. beş G desteğimiz var. Hat çekme kısmında bir sorun bulunmuyor. dört buçuk G ile güzel bir şekilde çekti. Wi-Fi desteği Wi-Fi altı olarak gelirken N F C ve kızılötesi sensör desteği de bulunuyor. Sudan ve tozdan korkmanıza gerek yok. Sertifikaları güçlü ama siz kasıtlı olarak suya yine sokmayın. Eğer ki suya düşerse içerisinden alıp yine kullanabilirsiniz. Çift hoparlörün kalitesinin mükemmel olduğunu söyleyebilirim. Baslar ve tizler güzel geliyor. Ayrıyeten ses yüksekliği de kesinlikle yeterli. U S B Type-C üzerinden kablolu kulaklığınızı takabilirsiniz. Burada ayrıyeten çift hat desteği var. Hafıza kartı takamıyorsunuz. eSIM desteği de bulunmuyor. Kutusundan ise doksan wattlık şarj adaptörü, U S B Type-C ara kablosu, arka kapak kılıfı ve ekran koruyucusu ile birlikte çıkarken parmak izi okuyucusu ekranın altından geliyor. Yüz tanımayla da ekran kilidi açma özelliği bulunuyor. Eğer ki ön kameraya güvenmezseniz sadece parmak izini de kullanabiliyorsunuz. Genel olarak da telefonumuz ortalama olarak üç senelik bir güncelleme alacaktır. Şu an resmi bir açıklama yok ama ben üç sene boyunca bu telefonun güncelleme alacağını düşünüyorum. Peki sizce bu telefon nasıl? Yorumlar kısmına kesinlikle bekliyorum. Ben genel hatlarıyla birlikte uygun fiyata, bu fiyata alınabilecek en mantıklı cihazlardan bir tanesinin Poco X yedi Pro olduğunu düşünüyorum. Ayrıyeten şu an fiyatı yirmi üç bin T L bantlarına çıktı. Yani beş yüz on iki gigabaytlık modeli yirmi dört bin T L, hatta ne yirmi üç bin T L'si. Bu fiyatlara çıktı. Bu fiyatlara çok fazla önermiyorum ama tekrardan on dokuz bin T L bantlarına düşerse yani ben kesinlikle Poco X yedi Pro'yu tercih etmenizi istiyorum. Ben telefonu on dokuz bin T L bantlarında fiyat performans olarak değerlendiriyorum. Evet, belli başlı küçük eksi özellikleri var ama dediğim gibi bu fiyat bantlarına da bu özelliklerini sunan telefonu kolay kolay bulamıyorsunuz. Kısaca da video bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.